Galler'de yapılan bir araştırmaya göre ağız çalkalama suyu laboratuvar ortamında tükürükteki virüsü 30 saniyede öldürebilir. Cardiff Üniversitesi uzmanları reçetesiz satılan bu ilaçların virüsün yok edilmesi yönünde umutlandırıcı işaretler verdiğini söyledi. BBC Türkçe Servisi'nin haberine göre uzmanlar araştırmanın ağız çalkalama suyunun tükürükteki virüsün öldürülmesine yardımcı olabileceğini ortaya koymasına rağmen solunum yolu ya da ciğerlere ulaşmayacağı için bunların koronavirüs tedavisinde kullanılabileceğine dair bir bulgu olmadığını vurguladı. Periodontoloji uzmanı Dr. Nick Claydon, laboratuvarda alınan bu sonuçlar Cardiff Üniversitesi'nin klinik denemelerinde de tekrarlanırsa CBC, setilpiridinyum klorür bazlı ağız çalkalama suları hem şimdi hem de gelecekte el yıkama, sosyal mesafeye uyma ve yüz maskesi takmayla birlikte insanların rutinlerinin önemli bir parçası haline gelebilir, dedi. En az %0,07 setilpiridinyum klorür içeren koronavirüsün deney tüplerinde virüsü öldürebileceğini gösteren araştırma henüz bir bilim dergisinde yayınlanmadı. Ancak bu deneyler CPC bazlı ağız çalkalama suyunun viral yükü azaltabileceğini ortaya koyan diğer araştırmaları destekliyor. Çalışmayla ilgili raporun yazarı Dr. Richard Stanton, bu çalışma diş eti hastalığına karşı tasarlanan ve her yerde bulunabilen kimi ağız çalkalama sularının SARS-CoV-2, COVID-19'a yol açan virüs, koronavirüsü ve diğer bağlantılı koronavirüsleri laboratuvar koşullarında ağız ve burun boşluğu işlevi gören deney tüplerinde etkisiz hale getirdiği yönündeki literatüre yeni bir katkı dedi. Ağız çalkalama sularıyla ilgili Galler Üniversitesi Hastanesi'nde bir çalışma yürütülüyor. Sonuçları gelecek yılın başlarında alınacak çalışmada ağız çalkalama sularının COVID-19 hastalarının tükürüklerindeki virüs seviyesini azaltıp azaltmayacağı inceleniyor. Profesör Doktor David Thomas, ilk sonuçların cesaretlendirici olduğunu ancak bu denemelerde virüsün bulaşmasının nasıl engelleneceğine dair bir bulgu ortaya çıkmayacağını belirtti. Thomas, laboratuvar ortamında virüsü etkili bir şekilde yok eden ağız çalkalama sularının koronavirüs hastalarında da etkili olup olmadığını görmeyi amaçlıyoruz. Tek kullanımdan sonra ağız çalkalama suyunun etkisinin ne kadar süreceğini göreceğiz, diye konuştu. Koronavirüsün, COVID-19'un en yaygın semptomları şunlar: ateş, kuru öksürük, yorgunluk. Daha seyrek görülen semptomlar şunlar: ağrı ve sızı, boğaz ağrısı, ishal, Konjüktivit, baş ağrısı, tat alma veya koku duygusunun kaybı, ciltte döküntü ya da el ve ayak parmaklarında renk değişimi. Ciddi semptomlar: solunum güçlüğü veya nefes darlığı, göğüs ağrısı veya göğüste baskı, konuşma veya hareket kaybı. Ciddi semptomlar gösteriyorsanız derhal tıbbi yardım alın. Doktorunuzu veya sağlık tesisini ziyaret etmeden önce mutlaka telefonla arayın. Hafif semptomlar gösteren veya başka bir sağlık sorunu olmayan kişiler tedavi sürecini evde geçirmelidir. Virüsle enfekte olan kişiler ortalama 5-6 gün içinde semptomları göstermeye başlar. Bununla birlikte bu süre 14 günü bulabilir. İşte gün gün koronavirüsün genel belirtileri. Gün gün koronavirüs belirtilerine geçmeden önce sizden bir ricamız var. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşırsanız çok daha fazla insana bu bilgileri ulaştırmış oluruz. 1 ve 3. gün. Soğuk algınlığı ve gribe benzeyen belirtiler ortaya çıkar. Hafif ateş ve boğaz ağrısı görülebilir. Bağışıklık zayıfsa mide bulantısı ve ishal görülebilir. 4. gün. Boğaz ağrısı şiddetlenir. Ses boğuklaşır. Yeme ve içmede zorluk yaşanabilir. Hafif baş ağrısıyla birlikte ishal başlar. 5. gün. Boğaz ağrısı şiddetlenir. Yeme ve içme oldukça ağrılı bir hale gelir. Vücudu ve uzuvları hareket ettirmek sancılı olur. Eklem ağrıları görülür. 6. gün. Kuru öksürük başlar. Konuşurken, yutkunurken boğaz ağrısı şiddetlenir. Şiddetli bitkinlik başlar. Mide bulantısı artar. Zaman zaman nefes almada zorluk yaşanır. İshal ve kusma şiddetlenir. 7. gün. Ateş 38 dereceye yükselir. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. 8. gün. Soluk alıp vermek çok güç bir hale gelir. Göğüs bölgesi çok ağır olarak hissedilir. Öksürükle birlikte baş ve eklem ağrıları son derece artar. Vücut sıcaklığı 38 derecenin üzerine çıkar. 9. gün. Tüm belirtiler şiddetlenir. Yüz veya dudaklarda mavileşme görülebilir. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Değerli dostlar, bu belirtilere sahipseniz hemen tıbbi yardım alın.
Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Değerli dostlar, yaptığımız şey sağlığımız başta olmak üzere uzman görüşlerine dayalı genel bilgileri sizlerle paylaşmak. Tavsiye niteliğinde olan bu bilgilendirmelerin ötesinde bir durumunuz varsa muhakkak doktorunuza başvurun. Arkadaşlar, Emrah İriç olarak takipçilerime anlatmaya çalıştığım bir felsefe var. O da şu: hep söylediğimiz gibi tedavi süreci hasta olmadan başlar. Hasta olduktan sonraki tedavinin ikinci evresidir ve zor olanıdır. Tatlı olan evresi ilk evresidir. Çoğumuzunki, ki benim de ihmal ettiğim tedavi şekli, mutlu olma, şükretme, olanla yetinme, olana tevekkül etme. Doğduk ki öleceğiz, yaşıyoruz ki sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. İnançlarımız, yaratılışımız gereği bizim güç kaynağımız. Sevdiklerimiz bizim tutunacağımız dal. Yaşadığımız çevre bizim ayaklarımızın yere sıkı sıkı bastığı, basması gerektiği yer. Arkadaşlar, kıymet bilirsek, stresi hayatımızdan biraz uzak tutup olana hamd etmeye, olmayana şükretmeye çalışırsak, bir de her şeyin bizim elimizde olmadığını kavrarsak, hastalık bize gelmeden gelmesine mani bir kalın duvar örmüş oluruz. Tüm bunların yanında fabrikasyon ürünler yerine daha çok mevsimsel beslenip meyve ve kuru yemiş tüketirsek, sigaradan da uzak durursak daha emin bir vücuda sahip oluruz. Arkadaşlar, mutlu olun. Mutluluk en iyi ilaçtır. Mutlu olun, mutlu edin.